Evet, spagettimiz süper olmuş. Domatesli, bol sarımsaklı. Hemen tabağımıza alıyoruz efendim. Evet, bol domatesli sarımsaklı spagetti yapıyoruz. 2 adet domatesimizi rendeledik. 8 adet de sarımsak koyacağım içerisine. Gördüğünüz gibi. Yassı spagettimiz var. Al dente yapacağız. Gördüğünüz gibi haşlanıyor. Evet, sosumuz çok güzel bir şekilde oluyor. Bir çay kaşığı da tuz ekledik. Makarnamız da gördüğünüz gibi haşlanıyor. Az kaldı. Bunun yanına da çok güzel tavuk göğsünden soslu tavuk kavurması yapacağız. Yakışır. Evet, tenceremize bir çorba kaşığı kadar tereyağı ilave ediyoruz. Biraz sızma zeytinyağı. Yağlarımız kızdı. Bu aşamada sosumuzu ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi mis gibi kokuyor. Keşke kokular size de gelse. Bol soslu. Hemen makarnalarımızı da ilave ediyoruz. Şöyle bol sosumuzu, sarımsaklı sosumuzu, tamamen organik domatesler, 2 tane domates, Kastamonu'dan sarımsak, bol sarımsaklı, şöyle sulu sulu gördüğünüz gibi spagettimizi yapıyoruz efendim. Birazdan da tavuk aşamasına geçiyoruz. Evet, göğüslerimizi jülyen jülyen doğradık. Sızma zeytinyağımızı önce veriyoruz. Evet, burada tuzumuz, kırmızı toz biberimiz, pul biberimiz, kimyonumuz, biraz zerdeçal, biraz da karabiberden oluşan baharatlarımızı atıyoruz efendim. Ondan sonra şöyle elimizle çok güzel bir şekilde yediriyoruz efendim. Evet, tamamen sosladık tavuklarımızı. Bu aşamada kızarmaları için biraz tereyağı ilave edeceğim. Tat versin. Evet, göğüslerimizi yüksek ateşte 2-3 dakika çeviriyoruz efendim. Çok fazla göğüs pişmez, sertleşir. Zamanını kaçırırsak yiyemeyiz. Lokum kıvamında olur. 2-3 dakikada lokum kıvamında olacak. Evet, gördüğünüz gibi tavuk şiş kıvamında lokum gibi pişti tavuklarımız. Makarnamız da bu şekilde. Çok güzel bir eşlikçi oluyor ikisi. Birazdan tabak aşamasında görüşürüz. Evet, spagettimiz süper olmuş. Domatesli, bol sarımsaklı. Hemen tabağımıza alıyoruz efendim.
Kokuları da oraya gönderebilsek. Bu teknoloji daha olmadığı için. Evet, bu kadar yeterli. Hemen tavuğumuzdan. Lokum gibi oldular, lokum. Aynen bu şekilde. Tekrar bir tarifimizin sonuna geldik. Denerseniz sizlere afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, bizlerle kalın efendim.